Eşittir bir apsis noktadaki teğetin eğimi demek aslında f türevi biri soruyor. Yani x eşittir bir noktasındaki e, türevini soruyor. Burada bölümün türevi kuralını uygulayacağız arkadaşlar. F türevi x yazıyorum. Bir kere paydanın yani x artı ikinin karesi olmak zorunda burada. Birincinin türevini alacağım. Birincinin türevi iki x eksi iki. Birincinin türevini aldıktan sonra ikinciyi aynen yazıyorum. Çarpı x artı iki eksi. Birinciyi aynen yazıyorum. X kare eksi iki x, x kare eksi iki x eksi bir. Şimdi ikincinin türevini yazacağım. İkincinin türevi yani x artı ikinin türevi bir zaten. Buraya bir yazıyorum. Bu bizim e, normal bölme türevimiz. Yani paydanın karesi var burada. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi. Bu bizim normal bölme özdeşli yani bölümün türevi formülümüz. F türevi bir şimdi yerine koyuyorum. F türevi bir eşittir. Arkadaşlar buraya bir koyduğum zaman bir artı iki üçün karesinden dokuz oldu. Buraya bir koyduğum zaman şurası sıfırlanıyor değil mi? Burası yok oldu. bir koydum. bir eksi iki eksi bir eksi bir eksi bir daha eksi iki oldu. Eksi iki ile bu çarpıştı arkadaşlar. Artı iki oldu. iki bölü dokuz. Ee, demek ki bu noktadaki e, teğetin eğimi iki bölü dokuzmuş. Çünkü türevi bulduk. Türevi iki bölü dokuz olduğu için teğetin eğimine eşit oldu.